Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Osman Arslantaş'la Kur'an'ın anlamıyla buluşmak ismini verdiğimiz programımıza başlamış bulunmaktayız. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimden düğümü çöz. Evet, İnşallahurrahman bugün Bakara suresinin 159. ayet-i kerimesinden itibaren devam edeceğiz. Ki Bakara suresi adını 67 ila 71. ayetler arasında geçen bir ineğin yani Bakara'nın kurban edilişiyle ilgili ilginç ve ibret verici bir kıssadan almıştır diyorduk. Ve ayrıyeten Medine döneminde özellikle gelen toplam 286 ayette müteşekkil olan bu Sure-i Celile, İslam toplumunun oluşmasında ve karşılaşacağı sorunların çözümü noktasında çok sayıda hukuki düzenleme göndermesi hasebiyle çok önemli, muhkem bir Sure-i Celile'mizdir. Evet, 159'a kadar genel bir özet verecek olur isek, baştan ne demiştik? Elif, La, Mim ile başlıyor ve daha sonra kitabın tarifini yapıp işte o kitabın takva sahipleri için bir yol gösterici olduğunu beyan ediyor ve daha sonra müminlerin özelliklerini, yani gaybe inanır, namazı kılar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah için harcar ve ne onlar da sana gönderilen kitap ve senden önceki gönderilen kitaplara iman eder ve ahiretin varlığını da kesinlikle ve peygamberlere de iman etmek suretiyle iman ederler diye beyan edip iki ayette kafirleri, daha sonra 13 ayette münafıkun zümresini anlattıktan sonra 21. ayetimizde ey insanlar, sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin ki korunabilirsiniz diye beyan ettikten sonra ne yapıyor? Daha sonra yeryüzüne insanın nasıl gönderileceğini, yeryüzünü ve gökyüzünü nasıl insanın emrine müsahhar kıldığını ve Adem Aleyhisselam'ın kıssasını anlatmak suretiyle Adem Aleyhisselam'ın ne yapılıyor? Yeryüzüne gönderilmesi ve halife kılınması olayı zikrediliyor. Ve 40. ayetimizden itibaren ise geniş bir şekilde İbrahim Aleyhisselam'ın iki oğlu İsmail, İshak dediğimiz İshak soyundan gelen peygamberler ki Mescid-i Aksa bölgesine yerleşen, Filistin bölgesine yerleşen İshak soyundan gelen peygamberler silsilesini ve daha sonra ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İsmail soyundan yani Kabe'ye, Mescid-i Haram bölgesine yerleşen İsmail soyuna peygamberliğin geçtiğini beyan edildikten sonra bu İsrail oğullarının nasıl peygamberlerini yalanladıklarını, nasıl Allah'ın dinini tahrif ettiklerini ve kendilerine verilen nimetler teker teker ne yapılıyor? Zikrediliyor. Ve nihayetinde de Bunlarla ilgili mücadele örnekleri ve müminlerin bu mücadele çerçevesinde ki 153. ayetimizden itibaren ey inananlar sabırla ve namazla Allah'tan yardım dileyin diye cenazelerimize meşhur bir şekilde okunan bu ayetler manzumesi müminlerin nasıl imtihan edildiklerini, Allah yolunda canlarını feda edenlerin durumunu ve andolsun sizi açlıkla mallardan, canlardan, ürünlerden yana eksiltmeyle deneriz, sabredenlere müjdele ayeti beyan edildikten sonra bu sabrın ve mücadelenin en büyük örneği olan Hacer annemizin mücadelesini, Hz. İbrahim'in onu Acun dağlarının ortasında iki dağın arasında Safa ile Merve arasındaki bir bölgeye bırakması ve bu bırakma çerçevesinde de Hz. Hacer annemizin tabiri caizse tamamen tevekkül diye tarif ettikleri yatma, bekleme, Allah'tan umma noktasında bir şey değil, mücadele ederek, gayret ederek, say ederek ki biz o sayı taştan su çıkarmak olarak müdahale ediyor, tarif ediyorduk. O şekilde anlatıyor idik. Taştan su çıkarmanın ne demek olduğu da yani çok zor şartlar altında insanın bütün eforunu, bütün gayretini göstermesi manasına geldiğini ve bunun da en güzel örneğinin, en güzel timsalinin Hazreti Hacer annemizin olduğunu beyan etmiştik. Ve özellikle de geçmiş toplumlardaki Safa ile Merve arasındaki tahrif edilmiş kısımda Müslümanlar mütereddit davranınca onda bir mahsur olmadığını ve Safa ile Merve arasında say yapılabileceği beyan ediliyor. Ve Allah'tan gelen hakikati gizleyen sözde din alimlere ve alimlerine gelince diye onların durumunu ve pür melalini anlatan ayetler başlıyor. Ki 159 ila 162. ayetlerimiz arasında göndermiş olduğumuz apaçık belgeleri ve dosdoğru yola ulaştıran hidayeti. Kitaplarda tüm insanlara açıkça bildirmemize rağmen, yani onlara verilmiş olan kutsal kitaplarda insanlara açıkça bildirmemize rağmen gizleyenler var ya, nasıl? Basit dünyevi çıkarlar uğruna. Yani o ketmetme ve gizleme, bazen manasını farklı vermek, tevil ve tefsir dediğimiz farklı tevil ve tefsir. Bazen ketmetmek, gizlemek, namaz kılmayın ayeti gibi. Ama başındaki abdestsiz kısmını, içkiliyken kısmını kapatıp sadece namaz kılmayan ibaresini almak gibi. Bazen de manasını farklı yollarla tevil etmek gibi, açıklamak gibi, yorumlamak gibi nedenlerle dünyevi çıkarları uğruna gizleyenler var ya, işte onlara hem Allah lanet eder, hem de bütün lanet edici insanlar, cinler ve melekler de lanet eder.
Ancak tevbe edip kendilerini düzelten ve gizlemiş oldukları gerçekleri açıklayanlar bunun dışındadırlar. İşte onların tevbesini kabul edeceğim. Çünkü ben çok bağışlayıcı ve çok merhametliyim. Ki ayetlerimi inkar eden ve tevbe etmeksizin kafir olarak ölenlere gelince hem Allah'ın hem meleklerin hem de bütün insanların laneti onların üzerindedir. Yani tevbe kapısı açık ama tevbe etmediğin an, dünya denilen o geçici zaman dilimi içerisinde tevbe ettiğin an dilerse Allahü Teala kabul eder. Ama etmediğin an bütün lanet ediciler senin üzerine lanet eder. Ki o lanetin içinde ebediyen kalacaklar. Ne azapları hafifletilecek ne de yüzlerine bakılacak. O halde ey insanlar, şu evrensel çağrıya kulak verin diyoruz. Bizim tevhid akidesi dediğimiz, biz her kavme Allah'a ibadet edin, tağuta kulluktan kaçının diye tebliğ eden elçiler gönderdik. Tağut neydi? Allah'ın koymuş olduğu emir, yasak, hüküm ve değer ölçüsüne mukabil, tersine, zıddına, aksine emir, yasak, hüküm ve değer ölçüsü koyan her varlık. İnsanın kendi öz nefsi dahi. Allah bilmez ben bilirim iddiasında bulunuyorsa, emir, yasak, hüküm ve değer ölçüsü koyuyorsa, ne olur kızımın bir günlük mürüvveti bu sefer de açsın başını. Ne olur bir günlük mürüvveti bugün de içsin bakalım derse, Allah bilmez ben bilirim iddiasında bulunuyor ve tağutlaşıyor demektir. İlahlaşıyor demektir. Sahte ilah oluyor demektir. Biz ne yapıyorduk o zaman? La ilahe diyorduk. Yani bu şekilde sahte ilahlaşan varlıklara kulluğun işaret ve alamet ve belirtileri olan itaat, sevgi, umma, korkma, dua, adak ve kurban dediğimiz unsurları vermemek suretiyle veya ortak etmemek, şirket kurmamak, müşrik olmamak, şirk koşmamak suretiyle la ilahe diyor. Ve ondan sonra illallah diyerek Allah var, emri var, hükmü var, değer ölçüsü var diye tarif ediyorduk ya tevhid akidesini. İşte onun açılımı manasında, delili manasındaki olan ayetimiz. Bakara Sûresi 163. Hepinizin ilahı bir tek ilah olan Allah'tır. İlla Allah. İlle. Yalnız O. Ondan gayrı tek yok. İlle de o deriz ya. İlle de o. İlle Allah'tır.
Ondan başka ilah yoktur. Yani la ilahedir. Ondan gayrı bütün ilahlar, bütün tağutlaşan varlıklar, putlaşan unsurlar sahte olandır. La ilahedir. Elimin tersiyle itiyorum, kökünü kazıyorum manasında önce bir la alıyoruz. Ondan sonra da illa Allah diyoruz. Ki o Allah çok şefkatli ve çok merhametlidir. Evet. Bu hakikate inanmak için mucizeler görmek ister misiniz? Yani bu tevhid akidesine, bütün peygamberlerin sunmuş olduğu bu la ilahe illallah inancına iman etmek için mucize görmek ister misiniz diyor. Çünkü yeryüzünde bu hakikati gözler önüne serecek nice deliller, ibretler, nişanlar, işaretler ve mucizeler, yani nice nice ayetler vardır. Evet, 164'te kuşkusuz göklerin ve yerin o muhteşem yaratılışında, gece ile gündüzün mükemmel bir ahenkle birbirini takip etmesinde, Allah'ın belirlediği yasalar çerçevesinde insanlara faydalı yükler ile göllerde, nehirlerde, denizlerde kolayca akıp giden gemilerde. Yani öyle bir şey ki, öyle bir ahenk ki yüklü bir vaziyette akıp gidiyor. Ve Allah'ın gökten indirdiği yağmurlarla ölü toprağa hayat vererek yeryüzünde renk renk, çeşit çeşit varlıkları üretip yaymasında ve gökle yer arasında görevlendirilmiş rüzgarların ve bulutların belirli bir güzergahla düzenli olarak harekat etmesinde. Yağmurun müjdecisi rüzgar gibi. Evet, işte bütün bunlarda aklını kullanan bir toplumun için, yer için, bölge için, toplum için nice ayetler vardır. Yani Allah'ın sonsuz ilim ve kudreti böylece tek Rab ve ilah olduğunu gözler önüne seren, bu şekilde belirten nice ibretler, işaretler ve nice mucizeler ve ayetler vardır. Ama bütün bu delillere rağmen insanlardan öyleleri de vardır ki, Bakara Sûresi 165 ile 167 arasında, en büyük ilah kabul ettikleri Allah'la birlikte tıpkı Allah'ı sevdikleri gibi sevdikleri bir takım sahte ilahlar, tanrılar edinirler. Yani onun katında sözünün geçtiğine inandıkları, <coughs> her emrine Kayıtsız şartsız boyun eğdikleri, tıpkı Allah'ı sever gibi sevdikleri. Hani diyorduk ya itaat, sevgi, umma, korkma, dua, adak ve kurban. İşte sevgiyle ilgili olan ayet. Allah'ı sever gibi sevdikleri bir takım sahte ilahlar edinirler. Ve inananların Allah sevgisi ise bütün sevgilerin üstündedir. Yani o sevgi öyle bir sevgi olmalı ki, yani Allah'ın emir, yasak, hüküm ve değer ölçülerine bağlılık ve sadakat ve itaat öyle bir şey olmalı ki her şeyin üzerinde olmalı. O zalimler cehennemde kendilerini bekleyen azabı gördükleri zaman onlara geçici olarak verilmiş olan servet ve saltanatın ellerinden alınmak suretiyle bütün güç ve kudretin yalnızca Allah'ın olduğunu, o gün Allah'ın azabının çetin olduğunu bir bilseler idi. Yani kemal sıfatlarla muttasıf, noksan sıfatlardan münezzeh olan kim? Bizim Allah'ımız. İşte keşke onu bir bilseler idi. Nitekim diriliş gününde 166'da vaktiyle peşinden gidilen o zalim önderler kendilerini izleyenlerden o gün uzak duracaklar. Beri olacaklar. Şeytan diyor hemen oradan sıvışır gider. Ben Allah'tan korkarım der. Hani sen bütün oyunları, hileleri denemiştin ya, bütün yeminleri yapmıştın ya beni kandırmak için dünyada, o gün diyor bilir şeytan. Ve hemen ortadan sıvışır. İşte o zaman cehennem azabını tüm dehşetiyle karşılarında görecekler ve aralarındaki bağlar da parçalanacak, kopacak gidecektir. Ve o önderlerin izinden gidenler, ah ne olurdu keşke dünyaya geri dönebilseydik de, şimdi onların bizden uzak durdukları gibi biz de onlardan uzak dursaydık diyecekler. Ve böylece Allah yaptıkları o çirkin işleri onlara kendileri hakkında derin bir üzüntü ve pişmanlık, yani hayal kırıklığı, sükutu hayal derler ya, sükutu hayal kırıklığı olarak gösterecektir. Ve onlar cehennem azabından hiçbir zaman çıkamayacaklardır. Şu halde diyoruz 168 ila 169. ayetlerimiz arasında Bakara suresinde. Hitap dönüyor insanlara. Ey insanlar! Yeryüzündeki helal ve temiz yiyeceklerden yiyin ve sakın şeytanın adımlarını izlemeyin. Yani Allah'tan gayri emir, yasak, hüküm ve değer ölçüsü koyan ve sizi tamamen Allah'ın dininden uzaklaştıran o şeytanın yolunu ve adımlarını izlemeyin. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır. O size ancak kötülüğü, hayasızlığı, her türlü cinsel sapıklığı ve Allah adına bilmediğiniz şeyleri söylemenizi ve böylece Allah'ın açıkça bildirmediği konularda yeni yeni farzlar ve haramlar ihsas etmenizi ve uydurmanızı emreder. Yani onların şeyi budur, planı budur. Allah'ın emir yasak hüküm ve değer ölçülerinin gayrısında nasıl bir düzmeceler, nasıl bir planlar, nasıl bir desiseler, nasıl bir düzenbazlıklar içerisinde olduğunu ortaya koyar. Ve bunu emreder. Bakın şeytanın izinden gidenler ne hale geliyor diyor ve 170. ve 171. ayetimizde onlara Allah'ın gönderdiği kitabın hükümlerine uyun denilince, hayır, biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz yola, yani atalarımız üzerinde, atalarımız hangi yoldaysa, büyüklerimiz ne yapmışsa o bulunduğumuz yola, yani onların bize bıraktıkları töre, gelenek ve ideolojilere uyarız derler. Peki ya ataları akıllarını hiç kullanmayan ve doğru yolu bulamayan kimseler ise yine de onların izinden mi gidecekler? Yani hadi onlar sapıtmışsa, hadi onlar yanlış yoldaysa yine mi onların yolundan gidecekler? Ki o inkarcıların durumu tıpkı çobanın çağrısını işittiği halde bu sözleri anlamsız bir ses ve gürültü olarak algılayan sürünün durumuna benzer. Sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Çünkü akıllarını kullanmıyorlar. Yani koyunun birisi en baştaki uçuruma atlar, arkası hiç düşünmeden kendini atar. Aynen bu sürü gibi. Hiçbir şey ifade etmez. Böylece körü körüne atalarının izinden gitmek suretiyle haramı helal, helali de haram yapıyorlar. O halde diyoruz hitap müminlere. Ey iman edenler! Eğer gerçekten bir tek Allah'a kulluk ediyor iseniz, yani itaatinizi, sevginizi, ummanızı, korkmanızı, duanızı, adak ve kurbanınızı Allah'ın emir, yasak, hüküm ve değer ölçülerine göre tanzim etmek, tahsis etmek suretiyle Allah'ın dinine giriyor, ona göre ritüellerin de ibadetlerini gerçekleştirmek suretiyle Allah'a kulluk ediyorsanız, size bahşettiğimiz helal ve temiz yiyeceklerden çekinmeden yiyin ve de için ve yalnızca da ona şükredin. Bu yemenin içmenin karşılığında da yalnızca Allah'a şükredin. Ve sakın bu helal ve temiz yiyecekleri kendinize haram kılmayın. Yani Allahü Teala hüküm koyan, helal ve haram sınırı koyan kimdir? Allah'tır. Sakın ha sakın Allah'ın helal kıldığınızı kendinize haram, haram kıldığınızda kendinize helal kılmayın. Ve unutmayın ki o Size ancak, yani bu sefer başlıyor, nelere haram kıldığı, nelere haram kılmadığıyla ilgili ayetler manzumesi gelmeye başlıyor. O size ancak leşi, kanı, domuz eti, yani boğazlanmadan ölmüş olan hayvan olan leş, akıtılmış kan, yani akan kan ve akıtılmış kanı, domuzun etini, yağını, kemiğini ve buna benzer her şeyini ve Allah'tan başkası adına kesilenleri haram kılmıştır. Sınır bu. Neymiş? Leş, kan, domuz eti ve Allah'tan başkası adına kesilen. Bunları haram kılmıştır. Ve aynı şekilde Allah'ın adı kasten terk edilmek suretiyle yahut besmele çekilse bile putların önünde kesilenleri yemek de haramdır. Bunlar fıkhi kaydı oluyor. Bunları yemek de haramdır. Fakat her kim bunun karşılığında ikrah-ı mülci dediğimiz ölüm tehdidi anı ve ölme riski var ise, mecbur kalırsa, yani yiyecek başka bir şey bulamama ve başkasının zorlaması gibi sebeplerle bunlardan yemeye mecbur kalır ise, başkalarını tehlikeye düşürecek biçimde onların hakkına saldırmamak. Yani o o kadar az ki sen yediğin an başkası da ölecek. Biraz ona ölmeyecek kadar biraz sana tarzı. Onun hakkına saldırmamak ve yemek zorunda kaldığı ölçüyü aşmamak şartıyla ona bir günah yoktur. Çünkü Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Evet. Burada ikrah-ı mülci dediğimiz zorlama, baskı ve Müslümanların eziyet görmesi karşılığındaki ne kadar ne yapabileceğiyle ilgili hüküm ayetleri geliyor. Ve asıl haram yiyenler kimlerdir bilir misiniz diye başlayan 174 ila 176. ayetlerimiz arasında Allah'ın indirdiği kitabın herhangi bir hükmünü gizleyen ve onu ahiret nimetlerine göre pek küçük bir kazanç olan servet, makam, şan, şöhret gibi dünyalık çıkarlarla değişenler var ya, işte onlar midelerine ateşten başka bir şey doldurmuyorlar. Ve diriliş günü Allah onlarla rahmet lisanıyla konuşmayacak ve onları günah kirlerinden arındırmayacaktır. Ve onlar için cehennemde can yakıcı da bir azap vardır. İşte onlar doğruya ve gerçeğe ulaşma yerine sapıklığa düşmeyi, bağışlanma yerine de azaba uğramayı tercih eden kimselerdir. Ve bunlar ateşe karşı ne kadar da dayanıklıymış. Hemen burada ne yapıyor? Bir teşbih sanatı uyguluyor Allah Teala. Ne kadar da ateşe dayanıklıymış, ne kadar cesurmuş, cahilin cesurun diyor ya, ne kadar büyük laf bunlar, ne kadar büyük iddia der gibi. Ateşe karşı ne kadar da dayanıklıymış.
İşte böyle. Ki bu azap sebepsiz ve haksız değildir. Çünkü Allah hakikatin ta kendisi olan bu kitabı hak ile indirmiştir. Yani hak ve hakikat anlaşılsın ve yaşansın diye indirilmiştir. Laf olsun diye değildir. Bu din pratik dinidir, uygulama dinidir. Namaz kılın ve ona iman ettim demek de olmuyor. Namazı kılman gerekiyor. Gerçek namaz insanları kötülüklerden alıkoyan namazdır. Veil olsun, yazıklar olsun o namaz kılanlara. Öylesine alınan abdestler, öylesine kılınan namazlar vardır ki yüzlere çarpılacaktır. Niye? Koltuk değneği olarak kullanırsan, atlama taşı olarak kullanırsan, dolgu maddesi olarak kullanırsan o namazı ve sana bir fayda vermezse, seni dürüstleştirmezse ve 177'de gelecek bir ayetindeki olduğu gibi sizin yönünüzü doğu veya batı yönüne dönmeniz bir değildir, iyilik değildir diye yapmamız gereken ve yapmamamız gereken unsurların belirtildiği gibi. Ki bu yüzden o kitabı gizlemek suretiyle hakikati örtbas edenlerin hakkı cehennem azabıdır. Doğrusu kitap hakkında Allah'ın emrine karşı gelmek suretiyle ayrılığa düşenler derin bir isyankarlığın pençesinde haktan uzak çok boyutlu bir ayrılık içindedirler diyoruz. Ve ayrıyeten ki geliyor bizim bir ayetimiz dediğimiz bir ayeti, doğruya ulaşmak amacıyla Allah'ın kitabını okuyup anlamaya çalışan fakat kültürleri, akli yetenekleri ve birikimleri farklı olduğu için farklı sonuçlara ulaşan, farklı görüşler ortaya koyan kimseler böyle değildir. Bu tür bir ihtilaf kişiyi dinin özünden saptırmadığı ve müminler arasında kin ve düşmanlığa yol açmadığı sürece zenginlik veya bir rahmettir diyoruz. Ve ondan sonra 177. ayetimizde yüzünüzü doğuya veya batıya çevirmeniz erdemlilik değildir. Yani bir işi klişeleşmiş, babadan kalma, adet olsun diye başını örtmekle, namaz kılmakla, bir kucak sakal bırakmakla, cübbe giymekle Müslüman olunmaz. Gerçek iyilik, gerçek erdemlilik nedir diye başlıyor 177. ayetimizden itibaren. Bir müminin haliyle kalinin, yani söylediğiyle yaşantısının nasıl uyumlu ve bir olması gerektiğini beyan eden ayetler manzumesinden itibaren devam edeceğimizi beyan ediyor. İnşallah Rahman Bakara Sûresi 176. ayetimizde dersimizi hitama erdiriyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.